Yıldız! Yıldız! Gel buraya. Nereye gidiyorsun gece vakti?
Sana ne? Alay mı ettin aklınca sen benimle? Ha? Eğlendin mi bari? Bırak beni!
Her şey eğlence değil. Büyü artık.
Ya öyle mi?
Öyle.
Söz vermiştin bana. Kandırdın beni. Tuzak kurdun bana.
Evlen. Otur evinde edebinle. Yoksa kendini düşmüş dedirteceksin.
Lafını tartı konuş. Sensin düşmüş. Dokunma bana!
Yıldız, elimden bir kaza çıkacak, dur.
Dokunma bana, defol, bırak!
Yürü hadi.
Gelmiyorum.
Yıldız, son ikazım.
Sana dokunma diyorum, bırak!
Yetti, senle mi uğraşacağım ben?
Senden nefret ediyorum. İnanmayacaktım sana.
Nefret mi ediyorsun? Asıl ben senden nefret ediyorum, ben! Bencilsin. Kendini bir halt zannediyorsun. Gözün başka, dilin başka söylüyor. Dengemi bozdun, asabımı bozdun. Sustum, sustum, üstüme geldin, yetti. Yoruldum. Hayatta her şey istediğin gibi olmuyor. Evleneceksin o adamla. Başka yolun yok.
Öldürürüm kendimi.
Buraya bak. Öldüremezsin. Neden biliyor musun? Çünkü o kadar çok seviyorsun ki kendini. Kıyamazsın sen kendine.
Ya sen? Hiç mi sevmiyorsun beni Ali Kemal? O adama verirken hiç mi acımayacaksın bana?
Sana Allah acısın bundan böyle.
Başka bir isteğiniz var mıdır efendim?
Yok, sağ ol. Birine mi baktın? Gözün dolanıyor.
En son ne zaman rahat bir uyku çektin Tevfik? Savaş bitti zannediyorsun ama insan kendini kandırıyor.
Gözünü kırptığın anda sırtından vurulacaksın biliyorsun. Her gece düşmanını kolluyorsun. Ama günün birinde bir yerden çıkıp gelecek nasılsa.
Böyle bir günde ailenin yanında olmadığına göre yine düşman kovalıyordun ha?
Neyse ki yanlarında sen vardın öyle mi?
Bak Cevdet, bana düşmez ama ailenin başında değilsin. Azize'nin derdi büyük. Üstünde bir de senin başka bir kadınla...
Sana düşmez Tevfik. Ne Azize'nin derdi sana düşer ne de benim kızımın söz yüzüğünü takmak. Anlıyorsun değil mi?
7 yıldır. Tam 7 yıldır Azize'nin ve çocukların yanındayım. 7 yıl sonra birdenbire ortaya çıktın diye her şeyin senin istediğin gibi olacağını mı sanıyorsun? Bir kere. Bir kere Azize'ye ve çocuklara ne istediklerini sordun mu? Onları üzmekten başka ne yaptın?
Destur da Tevfik. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Haddini aşıyorsun bak.
Had meselesi değil Cevdet. Azize de çocuklar da çok üzgün. Daha ne kadar hapsedeceksin onları o evde?
Hapis mi? Ailemin yeri tabii ki benim yanım. Sen ne maksatla böyle konuşuyorsun?
Yanlış anlama. Belki de ben yanıldım. Azize eve tekrar dönmek istediğini söyledi. Bizzat benden rica etti. Hal böyle olunca ben de dedim ki...
Ben senin yaptıklarını ödeyemem Tevfik. 7 yılın borcunu da yüreğimde taşırım. Lakin beni sınamaya kalkma. Bedeli sana ağır gelir kaldıramazsın kardeşim.
Yıldız geldi mi?
Odasında efendim.
Nişanlını yolcu etmeden kaçıp gitmek de ne demek? Çocuk musun sen?
Bir insan kızının mutlu olmasını nasıl istemez aklım almıyor.
Bilakis mutluluğun için uğraşıyorum.
O vakit neden sevmedin bir adamla zorla evlendiriyorsun beni? Anne, anne bak ne olursun yalvarıyorum sana.
Kızım, söz ağızdan bir kere çıkar. Yarın çeyizini hazırlamaya başlıyoruz.
İstemiyorum. Evlenmeyeceğim ben o adamla. Ben Leon'u seviyorum.
Yıldız, bir daha zinhar böyle bir şey duymayacağım ağzından. Kimse duymayacak. Sen Leon'u sevemezsin.
Seviyorum.
Müsaade etmiyorum.
Sen babamı severken müsaade mi aldın?
Aldım ya. Rahmetli babamdan müsaade aldım. Rızasını da aldım.
Ya vermeseydi? Kaçmaz mıydın babama? Öyle çok sevmedin mi anne?
Sevdim. Sevdim, sevmez olaydım.
<laughs> O vakit bana niye kıyıyorsun? <laughs> Bana niye bunu yapıyorsun?
Yavrum, kızım, seni müdafaa etmek için yapıyorum. Namusuna, şerefine zeval gelmesin diye yapıyorum. Yıldız bir bak bana. Çünkü bir heves uğruna gençliğini yakma diye yapıyorum. O delikanlıyla bir geleceğin olmadığı için yapıyorum. Bir gün anne olduğunda anlarsın kızım.
Hayırlı olsun Ali Kemal. Bitti mi? Taktınız mı yüzükleri?
Ahali! Herkes duysun. Kardeşim evleniyor. Herkesin ilacı benden bu gece. Afiyet olsun.
Ali Kemal ne yaparsın? Cebinde kuruşun yok.
İkiletme hacı. Doldur herkesin aslan sütünü hadi.
Bedavaya içki miçki yok. Siz Ali Kemal'e bakmayın. Ne dediğini bilmez o.
Sana vermiyorsam vereceksin. İkiletme beni. Bundan sonra bu meyhane benim. Duydun mu? Gel dersem geleceksin, git dersem gideceksin. Anlaşıldı mı?
Aman oğul, sen o simserin uşağı olacak adam değilsin. Yapma etme. Ha oğul, sen böyle bir insan evladı değilsin be oğul.
Bundan sonra böyle lan. Bundan sonra böyle. Çık. Çık. Çık hadi çık. Boşalt meyhaneyi. Bakma öyle, hadi. Çık. Çık dayı çık hadi bitti.
Aman oğul, aklın başında değil, yapma.
Ya bırak. Çık hadi. Hadi. Aklım şimdi başında Hacı Mihalis. Aklım şimdi başımda. Hesap defterlerini, paraları, anahtarları bırak. Çık. Tamam sabah gelirsin hadi.
Ha, aman Ali Kemal ne dersin? <laughs> Elimde büyüdün. Her şeyimi verdim ben sana.
Yetti. Çık. Çık. Bas git elimden bir kaza çıkacak gece gece çık.
Tevfik'i sen mi çağırdın? Yüzükleri takması için Tevfik'i sen mi çağırdın?
Evet, ben çağırdım.
Yıldız?
Affedersin. Mühim bir şey vardı.
Ne oldu?
Bunu buldum.
Ne o? Sen nereden buldun bunu?
Kız kardeşim başına iş açacak. Ona mani ol lütfen.
Tamam. Sağ ol. Ağladın mı sen?
Çıkmam lazım, görecekler.
Yıldız söyle ne oldu?
Ben artık nişanlıyım.
Mecbur olmasam odana da gelmezdim zaten. Bundan sonra konuşmamız dahi münasip değil. İyi geceler.
Yıldız.
Kanalımıza.